Öncelikle biz bugün sezonu kapattık. Adli tatilin başlamasıyla beraber e, son oyunumuzu oynadık. Çok yorucu bir yıl oldu bizim için. Çok güzeldi. Zor bir oyun seçtik. İlk defa bir dram oynadık biz Denizli Barosu Tiyatrosu olarak. iki bin on altı yılından beri ben bu ekiple beraberim. Bugün hepsiyle gurur duyuyorum. Çok mutluyum. Çok güzel bir akşam oldu. Tüm avukat arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Biz avukatlar gerçekten çok stresli bir meslek yapıyoruz. E, tiyatro, müzik bizim için çok iyi faaliyetler. En azından böyle ortamlarda stresimizi atıyoruz. E, iyi bir oyun çıkardığımızı düşünüyorum. Başta yönetmenimiz Sercan Çavuşoğlu olmak üzere bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Denizli Barosu'na çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz demek istiyorum.
Ee, biz bugün e, ikinci defa on iki oyununun gösterimini yaptık. Ee, bu oyun e, gerçekten bizim bu tarzda oynadığımız ilk oyun. Ee, dram ağırlıklı aslında. Ee, on iki jüri üyesinin bir kişinin e, elektrikli sandalyeye oturtulup oturtulmayacağına karar vermesiyle ilgili bir hikaye. Ee, uzun da bir oyun. Ee, bu bağlamda e, ikinci kere sal- salonumuzu dolduran tüm seyircimize tekrardan teşekkür ediyoruz biz. Tam da çok zor bir meslek yaptığımız için zaten böyle etkinliklere ihtiyacımız var. E, tiyatro bizim için hem bir kaçış alanı, e, hem bir motivasyon alanı. O yüzden biz iki bin on altıdan beri zaten e, Denizli Barosu Tiyatro Topluluğu olarak buna devam ediyoruz. Umarım uzun yıllarca da e, baro çatısı altında buna devam ederiz.